Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Turgay. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ın 3. bölümündeyiz. Bugün artık sonunda Bibi ile 10.000 kupa olacağız. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada sandıklarımız da bayağı birikti. Bir sonraki bölümde toplam bütün sandıkları açacağız. Bekliyoruz. Biraz daha biriktireceğim. Ondan sonra açmaya başlayacağız toptan. Şöyle kaçalım Bull Reis'den. Çok yaklaşmayalım Bull'a. Değmedi. Sıkıntı yok. Genellikle pusacağım. Çünkü rütbesi yüksek olduğu için alabilirler bizi. O yüzden genelde pusacağım. Eksi alırsak çünkü çok alıyoruz. Öyle az falan almıyoruz eksiği. Şöyle şurada bekleyeyim biraz. Veya biraz gideyim. Evet, onlar birbirlerine dalınca bir tane de ben vurayım. Tamamdır. Böyle böyle yapacağız. O Daryl'dan kaçalım. Şöyle tabii bize gelmezse o Daryl. Tamamdır, sıkıntı yok. Şu anlık 8 oyuncu var. Evet, 7 oldu. Şu anlık sıkıntı yok. Zorda değiliz şu anda. Şöyle gidelim ileriye doğru. Orada bir Bull vardı sanırım. Sıkıntı yok. Evet, o Daryl bizi öldürecek. İyi ki atlamışız oradan. Tamamdır. Şu anda sıkıntı yok. Biliyorsun şuralara bakalım. Oo, bizi gördü sanırım. Bizi görmeyişi sıkıntı yok. Devam. Evet, bizi görmemiştir onlar hala. O yüzden sıkıntı yok. Orada Nita ile bir kapışsınlar onlar. Tabi bize vurmasaydı iyiydi. Şöyle yukarıdan doğru kaçmaya çalışacağım. Şu ortada birileri olabilir. O yüzden çok gitmek istemiyorum. Ama yok. Evet. Penny ile Bull kapışıyor orada. Burada Nita ile ismini unuttum. İşte o kapışıyor. Evet. Şöyle vuracaktım da vazgeçtim. Nita'ya vuralım bir tane. Oh. Biraz kötü oldu. Şöyle ultiye atacağım. Bir tane de vuracağım. Tamamdır, bitti. Hesaplaşma şu anda çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. 0-2 var. Aslında alabiliriz onu. Bir de ultimiz dolu olsaydı çok iyi olacaktı. Bir tane vursak. Neyse, sıkıntı yok. Nerede olduğumuzu görmedi. Tamamdır, birinciyiz. Çok iyi başladık. Ne kadar kalmış hemen bir kontrol edelim bakalım. 34'te jeton aldık. Jeton katlayıcımız da vardı. Bayağı iyi gidiyoruz. 93 kupa olduk. Bir kere daha birinci olursak veya ikinci olursak bu iş tamamdır.
Ondan sonra ben biraz daha kutu biriktireceğim. Yani toplam mega kutular, büyük kutular falan 20 olunca veya aynen 20 olunca açacağız arkadaşlar. 20 olmadan açmak yok. İnşallah da karakter çıkacak yani. Karakter çıkmasa bile aksesuar çıkması lazım. Çünkü bayağı aksesuarsız karakterim var ve birazdan o aksesuarsız karakterlerimi ve oranlarımı size gösteririm. Bayağı aksesuarsız karakterim ve oranlarım da yüksek yani. Destansı oranım ve gizemli oranım da yüksek benim aslında. Onlar da çıkması lazım. Şöyle hadi be. Neyse sıkıntı yok. Şöyle bir uzaklaşırsa o iyi. Şu anda iyi kaçtık o Bull'dan. Şu anda sıkıntıda değiliz. Bull biraz yaklaşsın bana, ondan sonra şuradan atlayacağım. Şöyle. Tamamdır. Çok iyi atladık. Şöyle şuraya saklanırsak bir sıkıntı yok. Onlar orada kapışsın. Şuralarda da kimse olmadığından bir emin olalım. Bu kenarlarda. Kimse yok. Aşağıya doğru gidelim. Oralarda da pusamayacağız. Burada bir El Primo var. Şöyle bir uçmak istiyorum. Şurada birileri yoktur inşallah. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şöyle bir sallayalım yine de sağa sola. Orada bir El Primo var. Çok gitmek istemiyorum aslında El Primo'ya. Buralarda da birazcık da saklanmak istiyorum. Şuraya gelmiş olabilir o. Gelmemiş. Eyvah. Tamam. Beşinciyiz. Sıkıntı yok. Artı 5 veya 2 falan, artı 2 vermiştir büyük ihtimalle. Aynen. <clears throat> Bunun rütbesi yüksek olduğu için artı 2 verdi. Sıkıntı yok. Devam edelim. Birazdan 10.000 kupa oluruz herhalde. Bu bölümde çok iyiyiz. Yani çok eksi yemiyoruz öyle. Şöyle şurada biri var. O sendeymiş. Görmemiştim kim olduğunu. Evet, şuradan şöyle tüymeye çalışacağım. Şöyle bir kaçabilirsek. Şu biz Sandy'yi burada oyalarken başkaları birbirlerini öldürsünler de sonuncu olmayalım. Tamam gel. Evet arkadaş olduk. Pek güvenmiyorum ama. Evet güvenmemekte haklıymışım. Sandy'lere güven olmaz. Yani bence. Ortada kimse yok. Sandy ortaya gitti. Şu anda ortalık temiz herhalde. Şurada bir var ve bizi gördü. 7 oyuncu kaldı. En azından 2 1 oyuncu falan daha gitsin de 0 olsun yani eksi yemeyelim. Eksi yemediğimiz sürece kötü değiliz. Tamam. Eksi yemeyeceğiz. Onlar biraz kapışsın orada. Biz en son dalarız buradan. Şöyle uzak. Tamam sıkıntı yok. Eksi yemedik.
Eksi yemişiz. 6'da eksi 1 veriyormuş. 18 rütbe. Ben 6'da vermiyor zannediyordum. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı değil. Artı 11 aldık şu anda o eksi ile beraber. Artı 11'imiz var. Şöyle uzaklaşalım şuradan. Neyse gitti o. Şöyle birileri olabilir burada. Şu anlık sıkıntı yok. Etrafımızda adam yok şu anlık. Şurada. Burada da yok. Burada bir Jacky vardı. O nereye gitti acaba? Bizi görmüş müdür? Tam bilmiyorum ama. Neyse biraz bekleyelim burada. Bekleyelim burada biraz. Orada bir Colt var. O Jacky buraya geliyor. Buraya gelirse bir tane vuracağım. Uçsun nereye uçarsa. 6 kişi kaldı. Uçmuş oraya. Bizim vurmamıza gerek kalmadı. Kendi kendine uçtu zaten. O Colt Reis de uçtu yukarıdan. Bir kişi daha ölse öyle saldırı yapacağım da. Ölmüyorlar işte. Beni de fark etmediler hala sanırım. Kimse de yok etraflarda. Şu öne gidelim. Baba Colt gördü sanırım. Şöyle saklanalım. Evet bir kişi daha öldü. Şu Colt'a gitmek istemiyorum açıkçası. Orada ne var? Nita var. Nita'ya gidebilirim ama. Evet Nita'ya iyi ki de çok dalmamışız. Neyse Jack öldürdü. Yine artı 2 aldık. Artı 2 aldık. Sorun yok. Yani ne kadar kaldı hemen bakalım. Çok da kupamız kalmadı aslında. Çok az bir şey kaldı. Artı 3 aldık. Artı 4 kaldı. O 4'ü de ya şimdi alırız ya da 2 yıl sonra falan alırız. Yani sıkıntı yok. Şu Colt ve Penny'e çok yaklaşmak istemiyorum. O Penny öldü zaten. El Primo onu öldürdü. Şöyle El Primo öldürmüş onu, ben öldürmemişim. Şu Colt buraya gelirse onu saldıracağım. Da gelmedi, gelmiyor. Ama El Primo oradaymış. Ultisini atacak şimdi bize biteceğiz. Hayır, niye uçmadı bu? Tamam, iyi kaçtık ha. Onlar orada kapışsın. Orada 3 kişi var. 2 kişi öldü. O ikisi zıpladı. Orada 2 kişi ölse biri öldü. Diğeri de El Primo sanırım kaldı orada. Ama emin değilim. Tam bilmiyorum. Ulti de boşa gitti.
Neyse olsun, doldururuz yeniden, sorun yok. 6 kişi kalmış bu arada. Biri şurada ortada gördüğünüz Daryl. Evet, biz göründük deminden. Baba. Şu yukarıda bir Jackie var. Onu biliyorum. Şurada El Primo ve Daryl. Üçü orada. Benle 4. 2 kişi daha saklanıyor sanırım. Yani saklanıyor olması lazım. Biri şurada bence. Görünüyoruz ama bekleyelim burada. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Veya şöyle bir tane vurayım. Kimse yokmuş. O güzel. Saklanalım biz burada o zaman. Gaz geliyor ama El Primo oldular. Onlar kapışacak şimdi. Kapışmadılar. Alev topu da bize kafayı taktı sanırım. Aynen. Hep bana oynuyor şu alev topu da. 1, 2, 3. 4. Diğerleri nerede? 1, 2, 3. 4 kişi var burada. Diğerleri yok. Neyse sorun yok. Yine artı 2 almış oluruz. Onlar birbirini saldırmazsa. Evet. Şurada bekleyelim şöyle. Bekleyebildiğimiz kadar. Da bu kadar bekleyebildik. Sorun yok. Sorun varmış. 4'te kaç veriyordu? Tam hatırlamıyorum da sanırım 10.000 kupa olduk. Evet olduk. Evet, 10.000 kupa hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi. Şu anlık 12 büyük 12 savaş kutusu. Beleş kutu yani. 2 tane büyük kutu. Ve bir tane de mega kutu var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Hemen savaşçılarımı ve savaşçılarımın aksesuarlarını ve oranlarımı göstereyim. Daryl'ın aksesuarı yok arkadaşlar. 1. Rosa'nın var. Shelly'nin var. Colt'un var. Jackie'nin yok. Ama bunlar 7 seviye değil. Başka 7 seviye olanlar. Nita'nın var. Ondan sonra El Primo'nun yok 2. Tara'nın yok 3. O kadar yani 3 tane aksesuar bekliyorum. Bir sürü de karakter var. Hemen oranlarımı göstereyim buradan. Aksesuar oranım 2,10, 2,1. Aksesuar oranım bayağı yüksek yani. Efsane savaşçı oranım 0.07. O kadar yüksek olmasa da gizemli savaşçı oranım ve destan savaşçı oranım yüksek. Evet. 10.000 kupada olduk o zaman. O zaman artık videoyu bitirelim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.